Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim Adıyaman usulü etsiz çiğ köfte. Öncelikle ince esmer bulgurum 7 çay bardağı, 7 yemek kaşığından isot, 5 yemek kaşığı domates salçası, sarımsağım bir baş, 3 tane büyük boy soğanım var, bir deste yeşil soğan, bir demet maydanozu. Baharatlarım: 1 tatlı kaşığı 7 türlü baharat, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz. Zeytinyağı yarım su bardağından biraz daha fazla. İsteğe göre nar ekşisi, ben bu kadar kullanıyorum. Yarım fincandan biraz fazla. Suyla biberimi öncelikle ıslayacağım. Şöyle. Şu biraz bekleyecek böyle. Yeşilliğimi doğradım. Soğanımı, sarımsağımı da güzel böyle doğradım. Yeşilliğimin beyaz kısmını doğramadım. Yeşil kısmını, maydanozumu da güzel bir doğradım. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Öncelikle soğanla sarımsağımı güzel leğenime şöyle boşaltayım. Salçamı. Bir yemek kaşığı da şöyle bak, suyunu bayağı bir çekmiş. Bir yemek kaşığı da isotumu. Bunları öncelikle iyice bir yoğuracağım. Soğanımı, sarımsağımı iyice yoğurduktan sonra şimdi bulgurumu döküyorum. Bir 20 dakika, yarım saat bu şekilde yoğuracağım. Kalan suyumu biberime tekrar ekliyorum. Bu şekilde ben yoğurmaya devam edeceğim. Biberimin bir kısmını tekrar Şu an yeşilliğimi katıyorum. Yeşilliğimi biraz erken katıyorum ki yeşilliğim içinde kaybolsun. Kalan biberimi de ekliyorum. Şu an baharatlarımı katıyorum. Nar eşkimi katıyorum. Zeytinyağımı. Çiğ köftem oldu. Harika oldu. Az yağ batırarak bu şekilde şekil veriyorum. Çok güzel oldu. Toplam bir yarım saat yoğurdum. Çiğ köftem hazır. Çok güzel oldu. Biraz yorucu ama çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.